Selamlar yatırımcı dostlarım, hoş geldiniz. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Yasal uyarımızı da vermiş olduk. Devam edelim. Şöyle birkaç hisseye bakalım, hem de sizin istedikleriniz hisselere, yorumlarda gelen hisselere şöyle bir bakalım, inceleyelim neler var neler yok. <clears throat> Şöyle Gwind'den başlayalım arkadaşlar. Gwind'i biliyoruz, yeni arz olmuştu. Aslında yeni arz olan grafiklere bakmak çok bir şey belli etmez ama yine de şöyle bir bakalım. Zaten burada şunu zaten baktığımız zaman diyebiliriz. Gwind 6 seviyelerini görmüş ve şu anda da gördüğünüz gibi 3 seviyelerinde, yani yarısına kadar aşağıya gelmiş. Yani bu hisse <clears throat> gidecek mi gitmeyecek mi onu tabii ki sahibinden başka kimse bilemez. Yani buradaki tahtacısından başka kimse bir şey söyleyemez ama yani illa da ya ben bu hisseye gireceğim, bir gün gidecek elbette, sabırlıyım beklerim diyenler varsa şöyle bir öneride bulunabiliriz. Tüm parası da değil de buradan parti parti işte aşağı düştükçe aşağı düştükçe toplarsa daha iyi kazanç sağlayacaktır diyebiliriz. Tabii ki bir gün gidecektir, elbette bir gün gidecektir ama ne zaman gidecektir bir şey diyemeyiz. Zaten yarı fiyatına kadar gelmiş, yarı fiyatında buradan da artık toplanır ve yukarıya doğru çıkar diye düşünüyorum ben. Şöyle bir düşen çizelim bakalım. Şöyle bir düşen çizdim. Bakın zaten düşenin direncine dayanmış durumda arkadaşlar. Bu şekilde burada dayanmış. Şuradan alttan da bir sıkıştırma yaparsak, şöyle bir görüntü çizersek, şöyle bir sıkışma görüntüsü diyebiliriz ve buradaki düşenin üzerine çıkacaktır diyebiliriz. Çıkmazsa gördüğünüz gibi burada desteği var ve desteğinin altına inecektir. Her ikisinden birisi olacaktır. Ya direncin üstüne çıkacaktır ya da buradaki desteğinin yani düşen direnci ve yükselen desteğinin altına inecektir. Bakalım görelim ilerleyen zamanlarda ne var ama şuradaki desteğin altına hafif biraz inebilir. Şuradan tekrar toplayıp şu taraftan çıkış yapabilir. Yani şöyle bir şey olabilir. Niye olmasın? <clears throat> Dediğim gibi yani yeni arz olmuş. Çıktığı fiyatın yani yükseldiği aslında çok da yani yükselmemiş. Yani iki hareket yapmış ve oradan sonra aşağıya geri gelmiş. Ve 6 seviyesini görmüş. Oradan da 3 seviyelerine kadar aşağılara gelmiş ve hisse de artık buralardan toplanıp <clears throat> yukarıya doğru sürülür. Yani burada mantıken sabırlıyım, beklerim diyorsanız burada parti parti mal alabilirsiniz. Aşağı düştükçe düştükçe buradan toplayabilirsiniz diyebiliriz. Şöyle hemen geçelim. Ne vardı? Klkim vardı.
Kalekim'e bakalım. Yine Kalekim'de aynı muhabbet. Gördüğünüz gibi 16 seviyelerinden zaten buralardan başladı bu galiba. Tam olarak kaçtan girdi bilmiyorum ama 16 seviyelerinden hisse bakın 10 seviyelerine kadar gerilemiş. Şu anda da 12 seviyelerinde geziyor. <clears throat> Yine buna da bir düşen çizersek şöyle. Bunu biraz daha düşmesini bekleyebiliriz. Aslında yani bu çok fazla bir düşüş yaşamamış. Buradan bu şekilde toplanıp gitmesi kaç lotu var bilmiyorum, bakmak lazım ama <clears throat> baktığınız zaman yine buradaki sıkışmayı burada izleyebiliriz. Yine aynı muhabbet. Dediğim gibi almak isterseniz sabırlıyım beklerim gitmesini derseniz parti parti buradan mallanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi zaten 16 seviyelerinden 10 seviyelerine kadar inmiş. Birazcık daha inmesi beklenebilirdi aslında ama <clears throat> inmemiş. Belki ilerleyen zamanlarda tekrardan bir aşağıya hareket yapabilir. O yüzden dikkatli olmakta fayda var diyebiliriz. Hatta ve şurası bir şeye benziyor mu? Şöyle oboya benziyor mu dersek, yani burada bir obo varmış görüldüğü gibi şöyle bakarsak ve bu da aşağı doğru çalışmış ve biraz daha belki aşağılara doğru gelebilir. O yüzden <clears throat> dikkatli olmakta <clears throat> fayda var diyebiliriz. Şöyle hemen geçelim diğer hissemize bakalım. GRO'ya bakalım. Evet, bu hissede görüldüğü gibi arkadaşlar direkt gördüğümüzde zaten şöyle <clears throat> bakalım, iyice geri doğru gidelim. Şuralardan bir seviyelerinden hisse gelmiş 4 seviyelerine kadar ve oradan tekrardan eski seviyelerine yakın yerlere 1.5 TL seviyesine kadar inmiş ve buradan da toplanarak artık orta vadede 5 seviyelerine kadar, 5.5 seviyelerine kadar hisse yükselmiş gördüğünüz gibi. <clears throat> Tabii ki buradan sonra bir düşüş olacaktır. Aşağıya doğru yarı fiyatı kadar genelde aşağıya kadar çekilirler arkadaşlar ve bu hissemizde yine yarı fiyatı kadar aşağıya çekilmiş gördüğünüz gibi. <clears throat> Burası artık bu hissenin toplama yeridir. Gördüğünüz gibi buradan birden aşağı salınım. Birçok hissede bu şekildedir. Şu hareketi görürsünüz zaten ve sonrasında aşağı salınım gelir. Ve artık burada da ne zaman kalkış yapar onu tam olarak kestiremeyebiliriz. Ama bölünmeler olur arkadaşlar. Bunda da zaten bir bölünme olmuş. <clears throat> Bunun da lot sayısı ne kadar onuna bakmak lazım. Yani bu hissede gidecek hisselerden yani alıp sabırla beklemek gerekir arkadaşlar bu hisseleri. O yüzden ne zaman gideceği belli olmaz, bir anda kalkış yapabilir ama şöyle diyebiliriz, buralar artık bu hisse için toplama yerleri yani arkadaşlar. Şöyle bakıldığı zaman yani toplama yerleri, bakın biraz ayağa kalkmış ama tekrardan aşağı gelebilir ve yine biraz alım fırsatı, toplama fırsatı verebilir. Bu seviyelerin de çok fazla zaten altına inmez. Yani şu seviyelere kadar, işte 2 TL seviyesine kadar inmiş zaten hisse. 2.14 seviyesine kadar. Yani oralara da tekrar inmeyip şöyle biraz toparlanmaya çalışıp kendisini yukarı atabilir. Şöyle 2-3 kat yukarıya doğru yol yapabilir yani. O yüzden yani ne diyelim, bu hisselerde arkadaşlar şöyle bir şey, yani zaten hisse aşağıya gelmiş, inmiş, derenin yatağına kadar inmiş. Burada bekliyor. Buradan artık birisi gelip alıp bu hisseyi götürecek yukarı. Yani bu hisseyi buradan alıp sabırla bekleyebilirsiniz. Sabırlıyım diyorsanız alırsınız, beklersiniz. Hisse bir gün gidecektir elbette. Çünkü aşağılara kadar gelmiş, yani götürülme yerine toplanma seviyesine kadar gelmiş. Ucuz bir hisse gördüğünüz gibi de. Bu hisse başkalarının gözünden kaçmaz. Hisse taşınır diyebiliriz. Başka diyecek bir şeyim yok. Sormak istediğiniz sorular olursa yorumlarda bahsedebilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.